Merhabalar, ben Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Denizcilik Meslek Yüksekokulu Gemi İnşaatı Program Koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Sabri Alkan. Gemi İnşaatı Programı ülkemizin askeri ve sivil gemi inşa ihtiyaçlarını karşılamak üzerine kurgulanmış bir programdır. Ee, gemi dizaynı, gemi üretimi, gemi denetimi gibi birçok farklı faaliyeti barındıran gemi inşaatı sektörü e, nitelikli ara elemanlara ihtiyaç duymaktadır. Meslek Yüksekokulumuz da bu kapsamda bu ara elemanların nitelikli bir şekilde yetiştirilmesi için çaba sarf etmektedir. Gemi inşaatı programımızda gemi inşaatına giriş, teknolojinin bilimsel ilkeleri, gemi dizaynı, teknik resim, gemi geometrisi gibi mesleki dersler bulunmaktadır. Bununla birlikte imalat işlemleri gibi gemi imalat sektörüne hizmet edecek uygulamalı derslerimiz de mevcuttur. Programımızda kesme ve kaynak atölyesi, fiber tekne imalat atölyesi gibi gemi inşaatının farklı unsurlarını barındıran atölye imkanlarımız bulunmaktadır. Gemi inşaatı programımızda ülkemizdeki diğer ön lisans gemi inşaatı programlarından farklı olarak üç artı bir adını verdiğimiz iş yeri uygulamalı eğitim sistemi uygulanmaktadır. Bu kapsamda öğrencilerimiz güz ve bahar yarıyılı olmak üzere tersanelerimize, gemi dizayn firmalarına ve sektörün ilgili kuruluşlarına staj faaliyetleri için gönderilmektedir. Programımızda Erasmus, Mevlana ve Farabi değişim programları uygulanmaktadır. Bu kapsamda talep eden öğrencilerimiz başvurmaları durumunda Avrupa'nın ve dünyanın değişik ülkelerine değişim programları kapsamında ziyaretler gerçekleştirebilmektedir. Gemi inşaatı programımız fiber tekne üretimi faaliyetlerini yürütmektedir. Bu kapsamda Dragon Boat üretimi ve Dragon Boat yarışı organizasyonları gerçekleştirmektedir. Gemi inşaatı programı mezunları gemi dizayn ofislerinde, gemi acentelerinde ve denizciliğin ilgili alanlarında istihdam olabilmektedir. Bu kapsamda Meslek Yüksekokulumuz sivil toplum kuruluşları ve özel sektörle yoğun ilişkiler içindedir. Özellikle Deniz Ticaret Odamız ve Gemi İnşaat Sanayicileri Birliği ile yaptığımız protokollerle öğrencilerimize staj ve istihdam olanakları sunmaktayız. Öğrencilerimiz genellikle sayısal ağırlıklı bir program olduğumuz için bazı sayısal derslerde zorlanabilmektedirler. Ancak öğrencilerimizle birlikte danışmanlık saatlerimiz bulunmakta ve arzu ettikleri saatlerde öğretim elemanlarıyla bu sorunlarını konuşabilmekte ve giderebilmektedir. Bununla birlikte yaptığımız TÜBİTAK projeleri ve sektörün temsilcileriyle yaptığımız toplantılar ve görüşmelerle kendilerini mesleki olarak geliştirebilmektedirler.
Gemi inşaatı programını tercih edecek adayların stresli ortamlarda çalışabilecek, açık havada çalışabilecek, fiziki dayanıma sahip, analitik düşünebilen kişiler olması beklenmektedir. Bu nedenle gemi inşaatı programımızı bu özellikleri taşıyan adayların tercih etmelerini tavsiye ederim. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi iki bin on beş yılında kurulmuş olup hızlı ve dinamik bir gelişim süreci içindedir. Bandırma'ya gelecek öğrencilerimiz burada yeni kurulmuş modern eğitim imkanlarıyla karşılaşacaklardır. Üniversitemiz hem merkezi konumuyla hem genç ve dinamik akademik kadrosuyla gelişim süreci içindedir. Bu kapsamda Denizcilik Meslek Yüksekokulu'muzda denizcilik alanında nitelikli personeller yetiştirmek için çaba sarf etmektedir. Ayrıca birimimizde yürütülen TÜBİTAK Avrupa Birliği projeleri kapsamında öğrencilerimiz görev almakta ve mesleki tecrübelerini mezun olmadan önce artırabilmektedirler. Bunun yanı sıra üniversitemiz sosyal imkanlarıyla birlikte öğrencilerimizin doyum içinde geçirecekleri bir üniversite yaşantısını sunmaktadır. Üniversite sınavına girecek size öğrencilere başarılar dilerim. Sizleri Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Denizcilik Meslek Yüksekokulu Gemi İnşaatı programına bekliyoruz.